Bana bir şey mi söyleyeceksin?
Uzun bir süredir seninle bir işim yok. Sadece bugün Amon Hutep'in sarayında meydana gelen olaylar üzerine sana ve saray halkına bazı hususları hatırlatmak istedim. Eğer hafızam beni yanıltmıyorsa, halkın gözünden düşsün diye biz Yuzarsif'i 10 yıl önce zindana gönderdik. Suçu Züleyha'nın ve tepsili uçarı kadınların arzularına boyun eğmemekti. Görüyorsunuz ki tersine ben ve Züleyha küçük düştük. Ve Yuzarsif hayal bile edemeyeceğimiz bir makama yükseldi. Ben ve Züleyha dün kralın huzurunda rezil olduk. O kocasına ihanet, sadakatsizlik ve Yuzarsif'e iftira atmaktan, ben de suçsuz Yuzarsif'i zindana attırmak ve Züleyha'nın oyunlarına alet olmaktan dolayı kınandık. Bu hepinize ders olsun. 10 yıl önce içimde tuttuğum bir sözü şimdi size söylemek istiyorum. Züleyha, gönlünün isteklerine itaat ederek kocasının ve hanedanının haysiyetini iki paralık etti. Ona uyarak Yuzarsif gibi iffetli ve masum bir genci, eşsiz bir bilgeyi zindana attırdığım için bana lanet olsun.
Ben suçumu itiraf ediyorum. Ancak sizin Yuzarsif'e dair övgü dolu sözleriniz benim boş ve değersiz bir insana gönül vermediğimin ispatıdır.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Sözlerinin anlamı şudur. Kadınlar kendi kocalarından daha iyisini bulduklarında onu aldatmakla serbesttirler. Arzularına ulaşmak için de herkesi ortadan kaldırabilirler. Züleyha gibi sadakatsiz kadınlara lanet olsun. Benim gibi bir kocaya da lanet olsun. Bunu bana nasıl yaparsınız?
Yardım edin.
Ne oluyor? Ama ne oldu? Çabuk yat. Efendim, doktor çağırsın. Çabuk doktor çağırın.
Mimi Sabu,
Buyurun efendim.
Yuzarsif'in serbest bırakıldığını biliyor musun?
Yuzarsif serbest bırakılırken ben de oradaydım.
Onun şimdi Mısır hazinelerinin başkanı ve Amon Hutep'in baş danışmanı olduğunu biliyor musun peki?
Ha, evet, haberim var efendim.
İlk iş olarak da hapishane arkadaşlarını serbest bıraktırmış, biliyor musun?
Yuzarsif'ten beklenen bir davranış bu.
Tepsili iffetsiz kadınlar da serbest bırakıldı.
Hı hı. Başkası olsaydı bunu yapmazdı efendim.
O şimdi seni de serbest bırakıyor.
Beni Yuzarsif beni serbest mi bırakıyor?
Evet. Yuzarsif'e beslediğin sevgi seni kurtarıyor.
<laughs>
Bundan böyle özgürsün. Yuzarsif'in yanına gidebilirsin. Söyle bana, Züleyha Yuzarsif gibi olamaz mı? O da bağışlayıp serbest bırakamaz mı yani?
Ben minnettarım efendim. <laughs> Çok teşekkür ederim efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.